Herkese merhaba, Selvinin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim muzlu muffin. Gerçekten yapımı bir o kadar kolay, tadı da muhteşem. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyor ve tarifime geçiyorum. 3 adet olgunlaşmış muzumuz var. Kabuklarını soyalım. Güzelce çatal yardımıyla muzlarımızı eziyoruz. Bir tane yumurtamızı da kıralım. Güzelce çırpalım. Yarım su bardağı eritilmiş tereyağı ya da margarinimizi de içerisine ekleyelim. Sıcak olmasın, ona dikkat ediyoruz. Güzelce karıştıralım. 1 su bardağı toz şeker. 1 çay bardağı da süt ekledim arkadaşlar. Orayı çekmeyi unutmuşum. 1,5 su bardağı unumuzu da ekleyelim. Kabartma tozu ve vanilyamızı da ekliyoruz. Kekimizin kıvamı bu şekilde arkadaşlar. İsteğe bağlı içerisine damla çikolata ve kuru üzüm ekleyebilirsiniz. Kek harcımız tamamen karıştırdıktan sonra artık kalıbımıza dökebiliriz. Benim bu şekil muffin kalıbım vardı. Siz kendi elinizde olan kalıplarınızla kekinizi pişirebilirsiniz. Önceden ısıttım. 180 derecelik alt üst ayarlı fırında muzlu muffinlerimi pişiriyorum. Keklerimiz pişti arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Denediğinizde yorum kısmına yazarsanız, bizimle paylaşırsanız sevinirim. Dokusu, tadı gerçekten muhteşem, yumuşacık, pufur pufur bir kek tarifi. Çocuklar gerçekten bunlara bayıldı. Böyle küçük küçük olması da onlar için çok iyi oldu. Bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.